Bakalım bu sefer. Evet. Şimdi gelecek ses. Ya o kadar kişi de gelmişti yani. Ha, demin doksan kişiydik. Şimdi bir kişi. Gel, biliyorum biliyorum. Şey, e, ben mikrofon moduyla başladım. Mikrofonu çıkarınca hiçbir şekilde sesi kabul etmedi. O yüzden yani hani şunu takmıştım ama olmadı. Her taraf kablo oldu. Görüntü kalitesi nasıl? Bilgisayardan açtım. Bilgisayara da e, internet kablosu taktım. Evet, hoş bulduk. Toplanalım. Ya şey, siyah çorap diyorsunuz şu yaz sıcağında, Temmuz'da. Yani. Hoş bulduk. Diyebilirsiniz. Ee, evet, okumaya başlamadan önce biraz daha insanlar toplansın. Görüntü iyi değil. Biri görüntü kali şey diyor. Ben internetten daha iyi çeksin diye kablo taktım bilgisayarla, böyle deniyorum. Ee, bu yayından sonra e, üyelerime yayın olacak, imparatorlara. Yarın krallara yaparım. Ee, evet, daha sık yapmaya çalışırım. Yani bu sıcakta e, çorap gerçekten biraz e, <laughs> zorlar. Ya millet hep bir yerlerdeydi. İstanbul boşalmıştı. Bizim de misafirlerimiz oldu. Hele de ya pandemiden sonra seneler sonra gelen misafirler de oldu. Ben de o yüzden de böyle yoğundum. Ee, takdir edersiniz ki. Ee, ama şeyi duyurayım. Dediğim gibi üyeliklere canlı yayın o kadar sık yapmasam bile illaki ben video paylaşıyorum. Bu arada Patreon hesabını da açtım. Patreon hesabı da e, daha çok yurt dışındakilerin işine yarayabilir. Patreon'da da e, mesela YouTube'a koyduğum videolardan koyuyorum. Bazen ekstra da koyuyorum. E, Patreon'um da var. Bunu söyleyeyim. Bazen bir şey koyasım geliyor ekstra. E, onu da daha oturtmaya başladım.
Felsefe falan. Kral deyince zaten dediğim gibi benim üyelik sistemlerim. <laughs> Evet, ben masala başlayayım. İbrani masalı okuyacağım. Bendeki kitaplar da hep ders kitabı gibiymiş. Dedim ki yok. Yani ben e, şey olmasın. E, neydi? E, biraz daha ona göre farklı kitaplarda edineceğim. Neyse. Yo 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 indirimler olmaz. Her şey bindirime girdi. Ne indirimi? Lütfen. Ya gerçekten indirim zaten e, bazı üyelikleri hala tutmuş olmam zaten bir e, şeydir, indirimdir, lütuftur. Böyle düşünün. Çünkü şey e, genel olarak her şeyin fiyatı artıyor. Evet, yes. Oh, dışarıdan yine gürültüler gelmesi olmaz sanki. Evet. Bu okuyacağım e, masalın adı Bostanay'ın Hikayesi. Evvel zaman içinde İran çok meşhur ve güzel bir ülkeydi. Güzel kokuları bütün ülkeyi saran sayısız gül bahçesi ve muhteşem sarayları vardı. İşte o zamanlar İran'ı Hürmüz adında zalim bir şah yönetmekteydi. Halkına zulmediyor ve huzur içinde yaşamalarına müsaade etmiyordu. Bilhassa da İbranilerden nefret ediyordu. Bir gün vezirine şöyle dedi. Şu İbrahim'in torunları asla yenildiklerinin farkında olmuyorlar. Başlarına gelen şeyleri kaç kez duyduğumu ben bile unuttum. Ortadan kaldırıyor, kaldırılıyorlar, sürgüne yollanıyorlar ama hiçbir şey cesaretlerini yitirmelerine izin vermiyor. Söylesene bana, nedir bu işin sırrı? Çünkü geleceklerine dair sarsılmaz bir inanca sahipler diye yanıt verdi vezir. Ne demek istiyorsun bu sözlerle diye sordu kral kızgınlıkla. Yalnızca bilge adamlarından işittiklerimi anlatıyorum dedi vezir hemen. Günün birinde bir araya getirilerek kendi ülkelerinde yaşayacaklarına inanıyorlar.
Kendi krallarının idaresinde mi diye sözünü böldü Hürmüz. Kral Davut'un soyundan gelen bir yöneticinin idaresinde diye cevap verdi vezir ciddi bir şekilde. Kral öfkeyle tepindi. Benden başka bir şahlarının olacağını nasıl düşünebilirler diye haykırdı. Zira ona göre insanları yönetmenin tek yolu onlara dilediği gibi zulmetmekti. Sonra birden şöyle dedi. Acaba şu adı neydi şu Davut'un soyunu kurutsam inançlarını sarsmaz olmaz mıyım? Ne dersin? Muhtemelen. Öyle olacak, şu Davut denen adamın soyundan kimse kalmayacak diye bağırdı kral. Hemen cellatlarını çağırdı. Karşıları, karşısına dizildiklerinde bu korkunç grubu gözlerinde kurnazca bir ışıltıyla tetkik etti. Bütün İran'da Kral Davut soyundan ne kadar İbrani varsa hepsini bulacak ve anında katledeceksiniz. Erkek, kadın, çoluk, çocuk tek bir kişi bile bırakmayacaksınız geriye dedi kulak tırmalayıcı bir sesle. Sonra başvezire anlamlı bir bakış fırlatarak ekledi. Emirlerim harfi harfine yerine getirilmezse hem sizin hem danışmanlarımın vay haline. Hadi iş başına çekilebilirsiniz. Elini sallayıp onları yolladıktan sonra çok yakında gerçekleşecek olan katliamı düşünerek fantazilere kapıldı. Bu sırada zevkten dört köşe olmuş kıkırdıyordu. Gün be gün emirlerinin yerine getirildiğine dair raporlar aldı. Tüm ülke ağlıyordu çünkü bu zalim kıyım savaştan bile beterdi. Kimse de kendini savunamıyordu. Cellatlar için en ufak şüphe dahi yeterliydi. Kuşkularla zaman kaybetmeksizin Kral Davut soyundan olduğu söylenen herkesi kılıçtan geçiriyorlardı. Şah her gece kendisine getirilen listeye bakıp kıkırdıyordu. Nihayet Davut soyundan tüm İbranilerin katledildiğini öğrendi. Çok güzel, çok güzel dedi neşeyle ellerini ovuşturarak. Bu gece iyi bir uyku çekeceğim. O gece bir gül bahçesindeki çardakta uyudu. Dünyanın hiçbir yerinde İran'daki kadar güzel ve hoş kokulu güller yoktur. Peki güzel rüyalar göreceğim. Pek güzel rüyalar göreceğim diye mırıldandı. Şah mırıldandı şah. Gel gelelim onu dehşete düşüren bir kabus görecekti. Rüyasında gül bahçesinde dolaşıyordu. Ancak güzel ağaçlardan zevk almak yerine öfkelenmişti. Hiç beyaz, sarı ya da pembe gül yok mu diye sordu. Ama hiç cevap alamadı. Hepsi kırmızı, hem de koyu kırmızı diye mırıldandı endişeyle. Kırmızıyı ben bu masaldan dolayı giymemiştim. Bu masalı okumadım yani. Sadece kırmızı giymek istedim ve kırmızı güller çıktı.
Çiçeklerle dolu bir ağacın önünde durunca söylesene neden bu kadar kızgınsınız bugün diye sordu hiddetle. Güller konuşup cevap verdi. Masum insanların kanı döküldüğü için asil kan toprağı suladı. Bu yüzden bu sene İran'da yalnızca kızıl güller bitecek. Öf diye haykırıldı öfkeli şah. Sonra eğri kılıcını çıkarıp sağa sola savurarak çiçekleri doğramaya başladı. Güzelim çiçekler adeta sağanaklar halinde yere düşüyordu. Bahçe kırmızı yapraklarla öyle kaplanmıştı ki bir kan gölüne bulanmış gibi gözüküyordu. Sonunda tek bir ağaç kalmamıştı. Şah onu da kesmek için kılıcını kaldırdığında ağacın arkasından yaşlı bir adam çıkarak kralla yüzleşti. Kimsin sen, nereden geldin diye sordu kral şiddetle. Yaşlı adam hiç cevap veremedi. Sen bir biçimde şahın gözlerinin içine bakarak birden ve hiç beklenmedik bir şekilde sert bir biçimde şahın gözlerinin içine bakarak birden ve hiç beklenmedik bir şekilde elini kaldırdı. Ve ona öyle şiddetli bir darbe indirdi ki şah yere serildi. Kırmızı gül yapraklarının arasında yarım, yarı baygın halde yatmış yaşlı adama bakıyordu. Yarattığın yıkım seni tatmin etmedi mi diye sordu ihtiyar adam. Son gül ağacının da canına kıymak zorunda mısın? Yaşlı adam kralın elinden düşen kılıcı almak için eğildi. Hayır yapma diye bağırdı Hürmüz öldürüleceğinden korkarak. Dizleri üzerinde sürünüp iki elini birleştirerek yaşlı adama yalvardı. Canıma kıyma, acı bana, ben de son ağaca merhamet edip ona gözüm gibi bakayım. Öyle olsun dedi yaşlı adam. Kılıcı onun başının üzerinde tutarak sonra kılıç yere düştü. Hürmüz başını kaldırıp bakınca yabancının ortadan kaybolduğunu gördü. Şah uykudan uyandı, vücudu korkuyla titriyordu, başı ise ateşler içindeydi. Öfkeli yaşlı adam elinde kılıçla hala tepesinde dikiliyor mu diye korkuyla etrafını yokladı, sonra büyücülerini çağırdı. Gördüğüm korkunç rüyayı yorumlayın bana dedi. Ne var ki büyücülerin tabirleri hoşuna gitmemişti. Siz hepiniz aptalsınız diye bağırdı. Bu sırları anlayan bilgelik sahibi bir adam bulun bana. İbraniler arasında bir bilge adam bulun. Saray hizmetlileri hemen kralın dediğini yapmak için işe koyuldular. Hürmüz öfkeliyken kellelerinin tehlikede olduğunu çok iyi biliyorlardı.
Şehirlerin yaş, şehrin yaşlı hahamını kolundan tutup şahın huzuruna getirdiler. Rüya tabiri yapabiliyor musun diye sordu kral, her zamanki merasimleri bir kenara bırakıp hemen söze girerek. Bazı şeylerin mana, manasını açıklayabilirim diye cevap verdi haham. Öyleyse rüyamın sırrını çöz dedi Hürmüz ve gördüğü rüyayı anlattı. Bu rüyanın sırrını öğrenmeliyim yoksa diye tanım, tamamladı sözlerini ama sonra durdu. O sabah her zamanki ölüm tehditlerini savurmaktan korkuyordu. Tabiri çok basit bir rüya bu dedi haham yavaşla, yavaşça. Krallar bile etten kemikten insanlardır ve bütün insanlar uykuya daldıklarında gün boyu yaptıkları işlerle ilgili rüyalar görürler. Bahçeniz yok etmeye çalıştığınız Kral Davut soyunu temsil ediyor. O yaşlı adam Kral Davut'un kendisiydi ve onun soyundan geriye kalan tek kişiye bakıp büyüteceğinize söz verdiniz. Şah sessizce rüya tabirini dinledi, ardından gözleri parlayarak şöyle dedi. Ama şu Kral Davut'un soyundan gelen herkes katledildi. Biri hariç dedi haham. Katliamların sona erdiği gün dünyaya gelen bir erkek bebek var. Nerede diye sordu Hürmüz. Ama yemin etmiştiniz diye başladı haham endişeyle. Bu çocuğu ölüme göndermek istemiyordu. Yeminim eksiksiz bir şekilde yerine getirilecek diyerek sözünü böldü şah. Bebek benim evimde. Annesi katliamdan kurtuldu ama doğumda öldü dedi haham. Buraya getir onu diye emretti Hürmüz. Korkma, bir şey olmayacak. Sonra parmağından bir yüzük çıkararak bilge adama verdi. İşte kefaletim. Bu yüzük emniyette olduğunun garantisidir dedi. Çocuk saraya getirildi. Şah dikkatlice onu inceledi. Bu çocuk bir prens, prens olarak yetiştirilecek. Tüm ihtiyaçlarıyla ilgilenmek üzere hizmetçileri, uşakları ve köleleri olacak. Ona büyük bir saygı gösterilecek. Bahçede geçen rüyam nedeniyle çocuğa Bostanay adını veriyorum dedi. Ha, çok ilginç bir isim. Şah bu ismi uygun görmüştü çünkü Farsça'da bostan gül bahçesi anlamına gelir. Ne var ki Şah bununla tatmin olmayacak denli zalimdi. Çocuğa zarar vermekten korkuyordu fakat Bostanay'ın hakikaten Davut'un soyundan geldiğine dair bir kanıt istiyordu. Çocuk büyüyüp yakışıklı ve zeki bir delikanlı oldu. Hürmüz ise kısmen korkudan kısmen de çocuğa gerçekten kanı kaynadığından onu yanı başından ayırmıyordu.
Günlerden bir gün bahçedeki çardakta otururlarken güller arasında delikanlıyı güller arasındaki delikanlıyı seyrediyordu. Hava sıcaktı ve krala bir rehavet çöktü. Meşhum rüyayı gördüğü geceden beri o çardakta uyuyamamıştı. Şu an böyle yaptığı için hiç mutlu değildi ama cesaretini yitirmedi ve çocuğu yanına çağırdı. Bostanay kapıda nöbet tuttu. Ben uyurken buradan ayrılma dedi. Hürmüz bir süre derin uykuya daldı. Uyandığında çocuğun ona nöbet tutmasını söylediği yerde hiç kımıldamadan durduğunu gördü. Bostanay diye bağırdı. Çocuk dönüp ona bakınca şah çocuğun yüzündeki bir yaradan kan damladığını gördü ve çok şaşırdı. Ne oldu diye sordu şah endişeyle. Bir eşek arısı yüzümü soktu diye cevap verdi Bostanay. Canın acımıyor mu? Çocuk sadece gülümsemekle yetindi. Nasıl oldu diye sordu kral. Nöbet tuttuğum sırada arı yüzümü tuttu. Yüzümü soktu. İyi ama elinle onu savuşturamadın mı? Hayır diye cevap verdi delikanlı gururla. Benim atam Kral Davut'tur ve bir kralın huzurundayken hareket edebilmem için emir verilmediği sürece kıpırdamadan durmak zorundayım. Delikanlı kan kaybettiği için bayılıp yere düştü. Ay eşek arısından olur mu öyle? Şahın onu yakalamasına zaman kalmamıştı. Neyse ki çocuk geç ge- çok geçmeden kendine geldi. Şahın şüpheleri böylece son bulmuştu. Artık senin hakikaten Kral Davut soyundan olduğunu biliyorum. Zira başka kimse böyle metanetli davranamazdı dedi. Bostanay Şah'ın en gözde çocuğu oldu. İyice büyüyüp yetişkin olduğunda bir eyaletin yöneticiliğine atanacaktı. Mutlu bir şekilde hüküm sürdü ve onun sayesinde bu ülkedeki İbraniler de refah ve huzur içinde yaşadılar. İran'dan bahsediyor. Ya İran'la İsrail'in arası nasıl? Pek emin değilim. Pek iyi değil sanki. Evet. Şöyle bir şey var. Ee, ya üyeliklerde daha çok sohbet ediyoruz biliyor musunuz canlı yayınlarda? Çokça ay saçıma yüzük takın. Çokça soru cevap oluyor. Ee, bazen bazı romanları okuyorum. Yani ben mesela üyeliklerde İtaatkar'dan okuyorum. Kürk, Kürklü Venüs diye bir e, şey vardır. Bilir misiniz? Bir roman. Bunu okuyorum. Yani böyle edebiyat tarihinden falan da böyle şeyler okuyorum.
Evet. Neyse. Şimdilik, şimdilik mi diyeyim? Evet, şu an <laughs> yayını kapıyorum ama bu sefer arayı pek açmam. Ee, en kısa sürede tekrar bir canlı yayın yapacağım. Canlı yayın olmasa da bir masal yayını yükleyeceğim. Bir tane hazırda, e, çekimim var. Kaza derken çeşitli şeyler, yani, e, üyeliklere girdiğiniz zaman zaten görürsünüz. Üyeliğe girenler bir daha çıkmak istemiyor. Böyle diyebilirim. Ama bir tane bir teaser zaten ayarlayacağım, hazırlayacağım aslında. Evet. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. İyi geceler. Görüşürüz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi ben Patreon linkini yorum olarak zaten koyuyorum. Ee, zaten, e, ya da kanala üye olabilirsiniz. Görüşürüz. Ha, şunları ben yayına şey yapacağım. Biraz şey değiştireceğim de açıkçası. Neydi adı? Hmm. Üyeliklerde farklı farklı şeyler olabiliyor bazen. Kostümler olabiliyor. O yüzden ben de farklı şey giyineceğim için. Bugün imparatorlara yayın olacak. Çünkü dün onlara zaten duyurmuştum. E, çünkü imparatorluk üye istendi ve gayet de güzel bir talep alınca bugün imparatorlara yayın yapacağım. Ama yarın, e, krallara yayın yapmayı düşünüyorum. Görüşürüz, iyi geceler.